Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de sizler için lc waikiki Home'a outlet indirimleri var. Oraya geldik. Çok güzel yarı yarıya indirimler var. Bunları sizlere göstermek istedik. Umarım beğeniyle izleyeceğiniz bir video olur. Kanalımı ve videomu sonuna kadar izlerseniz bizleri çok memnun edersiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Gelin hep birlikte gezelim.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan bugün sizlerle Waikiki'nin outlet bir mağazasına geldik. Yani burada fiyatlar çok uygun, ürünler çok böyle daha uygun fiyata satılıyor normal home mağazasına göre. Sizler için bu indirimli ürünleri, indirimli mağazaları takip etmeye çalışıyoruz. Sizlerin desteğini bekliyoruz. Sizler izlemeye devam ettikçe biz de bu indirimli mağaza turlarına çekmeye devam edeceğiz. Şimdiden desteğiniz için çok teşekkürler.
Çok güzel bir tabaklar buldum arkadaşlar. 28 liraymış. Bir de şuna bakalım bak. Bunlar da çok kibar ve güzelmiş. Bunların fiyatları illaki yazar şurada.
Ne yazıyor?
17.
7 lira.
Heh, bunlar 7 liraymış arkadaşlar.
Bir de bakın şöyle çeşidi de var.
Gayet uygun.
Bunu da göstereyim size. Bu taban şu kenarı kırıkmış ama.
Tabii siz kırık olmayan alırsınız.
Aynen. Bunlar bak ikinci kalite ürünlerdi. Zaten şu an outlet mağazasında olduğumuz için bakın böyle biraz daha ucuz ama böyle küçük kusurlar olabiliyor. Ona dikkat ederek alırsınız alım yaparken.
Evet, dikkatlice bakın. Kırık böyle sakat olanları almayacaksınız.
Bu pasta tabağı da 20 liraymış. Arkadaki çok güzel. Bir tane arkadakini göstereyim size.
Desenleri çok güzel. Bak bu da çok güzelmiş.
Bu da şöyle 25 lira.
Çok güzel bir organizerler buldum arkadaşlar. Bunlar yeni gelmiş sanırım. Şöyle fiyatları 70 TL. Çok benim hoşuma gitti.
Mesela buraya böyle poşet çaylarınızı dizebilirsiniz. Çok güzel olur.
Evet.
Bakın bir çeşidi daha var burada.
Burada da var aynı değişik bir, bu biraz daha büyük.
Rengi de biraz daha koyu. Bunun fiyatı ne kadar yazıyor mu etikete? Heh.
Şurada yazıyor.
Yine 70 liraymış, aynı fiyat.
Güzel bir filli tabak buldum. Bunun fiyatı da 25 TL arkadaşlar.
Sizlere olabildiğince fazla ürün göstermeye çalışıyoruz.
Şöyle bir vazo var. Bu da 50 TL'ymiş.
50.
Bak bu da
45 miydi yoksa? Dur bakayım. 50.
50 TL.
Gayet güzel bizce.
Şuna bir bakalım. Şöyle. Mesela bunlar 40.
Çiçekler 39.
Evet, o çiçekler 39. Vazoya bakalım. Vazo da 75 TL'ymiş arkadaşlar.
Şöyle bir bulaşıklık var. Bunların fiyatı var mı?
Bunlara bakalım. Vardı.
Var ama kesmişler ya.
Dur.
Etiketi kesmişler.
Bunu siz şey yaparsınız, bulursak biz şey yaparız.
Bulamadık şu anda ama.
Söyleriz size. Sürahi buldum. 45 TL. Bir bakalım bunu. Bantlamışlar. Arkadaşlar kapaklı bu aynı zamanda da onu kapalı diye açmadım pakettekini. Şöyle açık olanı göstereyim size. 5 TL arkadaşlar. Bunun da şöyle kapağı var. Bak bu da güzelmiş. Şöyle şu şekil. Güzel bir yapma çiçek buldum arkadaşlar. Bunun fiyatı da 49 liraymış. Şu küçüklerine bakayım. Bu da 59 liraymış. Bu küçüğü daha pahalı. Sepetleri size göstereyim. Bak şöyle güzel güzel sepetler var. Bu
Mesela bu 70 lira büyüğü.
bayağı güzel bir ürün.
Şu küçüğünün fiyatına bakalım. Bu da 45 liraymış.
Güzel bir kupa bulduk. Bu da böyle. Rengi de çok güzelmiş bunun. Bunun fiyatı da 60 TL'ymiş.
Demin bunun şurada siyahını göstermiştik size.
Evet, bunlar güzelmiş bayağı.
Burada küçük saksılar var. Bunlar da 50 liraymış arkadaşlar. Burada bir de fincan seti var ama onun şeyi kapalı ya.
Bakacağız şimdi ona.
Dur bakayım.
Şu bak, bu değişik rengi. Burada bir de fincan takımı var ama ona daha uygun arkadaşlar. Fiyatı 35 TL'ymiş. Bunlar daha benim hoşuma gitti. Hem daha güzel, kibar.
Daha canlı.
Rengi de güzel.
Biz de daha çok beğendik. Demin ki siyah ve beyaza göre bence daha güzel. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu arada bu fincanların da açığı şurada bakın. Onu göstereceğiz size. Bir bakalım.
Kapalısı burada.
Aynen. İkili fiyatına bir bakalım ama göremiyoruz. Kapatmışlar.
Fiyatlarını mı?
Hı hı. Üstüne şey çekmişler.
Bak mesela bunlar. Şu açıkları bunlar. Çok güzelmiş ama.
Gerçekten şıkmış.
Şöyle bak, başka rengi de var.
Bak bunu dur bakayım. Bakın. Tabak reyonuna geldik tekrardan sizler için.
Şunlara bir bakalım. 20 liraymış arkadaşlar bunlar.
Göz şeklindekiler. Şurada mavi altta tabaklar var. Onlara da bir ulaşırsak sizlere gösterelim hemen. Bakın.
Bak bunlar da indirimde arkadaşlar. Bir saniye.
Kaç diyor? 25 lira.
Bunlar 25 TL'ymiş.
Cam böyle ama yeşil gibi. Turkuaz gibi bir rengi var.
Yeşil gibi, turkuaz gibi.
Aha.
Şöyle bak, yeşil görünüyor.
Şurada tabaklara devam edelim. Filli.
Filli var bir tane. Bu da 25 TL'ymiş. Şuna bakalım. Bak bu da güzelmiş. İnsan yüzü.
Güzelmiş deseni, evet. 25.
Hepsi 25 TL bunların.
Bu da aynıdır büyük ihtimalle ama tekrar bir bakalım. Bu da aynı arkadaşlar. Hepsi 25 lira.
Bak şuna bakalım.
Aynı onlar. Hı hı.
Tamam. Farklı bir desen arkadaşlar. Bunlar da aynı 12 TL. Böyle tabak asla bulamazsınız. Çok uygun.
Bakın bu da farklı desen. 12-25 liraya servis tabağı bulmak artık hayal <laughs> oldu.
Bak bu da farklı deseni.
Tekrardan etiketini de gösterelim. Bakın gerçekten 12-25.
Bunlar da 24 TL.
Pasta tabakları bile 24 liradan başlıyor yani, düşünün.
Evet.
Servis tabağı ne kadar uygun. Almak isterseniz bence tam fırsatı.
Şöyle güzel bir vazo buldum. 50 TL'ymiş bunların fiyatı. Şu da az önce göstermiştim. Bu da 50 TL.
Bunları da göstermiştik.
Bunu da bir gösterelim gene. Gösterdik ama bu 70 TL'ymiş.
Bir de bunlar var. Bunlar ne oluyor?
Bilmiyorum o ne. Farklı bir şey.
Bu da 50 lira. Vazoymuş. Ha şöyle hani herhalde tek çiçek koymak için falan içine.
Vazo.
Bunlara geldik. Sizlere fiyatlarını gösterelim.
Kupalara geldik. İlk önce fiyatına bakalım. 90 TL'ymiş. Sonra da kendisine bakalım. Şöyle güzel bir ürün.
Burada bir sürü çeşidi var. Böyle var.
Evet.
Bakın.
Şöyle var. Bak. Her rengi var. Filli var.
Bunlara biraz zam gelmiş sanki. Önceden 45 lira mı neydi bunlar? Ben öyle hatırlıyorum.
Evet, evet, evet.
Eski Waikiki videolarımızı izlemek isterseniz onu da açıklama kısmına bırakacağım. Ayrıca şu kartlar kısmında şu sağ üstte de çıkacak. Fiyat karşılaştırması yapmak isterseniz sürekli düzenli olarak Waikiki videosu da çekiyoruz. Mağaza turu çekiyoruz. Özellikle Waikiki Home videosu çekiyoruz. Dediğim gibi oradan da eski videomuza bakarak fiyat karşılaştırması da yapabilirsiniz. Onu da bırakmış olacağız.
Bunda da 3 tane bardak var. Bu kapalı olduğu için bunu açamıyoruz. Bu da 40 TL'ymiş.
40 lira. Ama bakın desenleri güzel duruyor şöyle.
Hı hı.
Ama açamıyoruz çünkü bant dışında açmayalım.
Hı hı.
Açığı varsa şuradan bir yerden bakalım, bulalım size. Yoksa da artık açamayız. Zaten burada baksana kutuları paramparça etmişler.
Zaten bu da açmışlar zaten bunu da.
Bu da altılı.
Altılı bir bakalım fiyatına.
40 lira.
40 liraymış.
Bunlar daha uygun bu alttakiler.
Evet. Bu da böyle bak. Açık. Bunlar da güzel. Orta boy.
Çok güzel bir bardak bulduk arkadaşlar ama bu hangisine ait bilmiyorum. Altında fiyat falan da yazmıyor ya da set mi? Bakın bunları bulduk ama.
Çok güzel bunlar ama fiyatları yazmıyor.
Gerçekten güzelmiş. Altında barkod falan da yok bu arada.
Şöyle güzel bir kupa daha buldum. Bunun fiyatı görünmüyor.
Etiketi görünmüyor.
Sanırım bu da 10 liradır. 10 liralıkların yanında bulduk.
Bir de şöyle bir servis tabağı var sanırım yılbaşından kalma şöyle desenleri.
Oo, bu da güzelmiş. Fiyatı.
29 lira yani 30 liraymış arkadaşlar.
Cam tabaklarını gösterelim bak. Şöyle size cam tabağı göstereyim. Bu cam tabakları pahalı nedense.
30 lira.
30 lira.
Herhalde kristal gibi olduğu için.
Arkadaşlar 30 TL'ymiş bu. Bayağı güzel bir ürün. Biraz daha büyüğü var şöyle. Servis tabağı. Bu da 50 TL'ymiş. Şu balık şeyinden buldum bir tane. Bu da 30 lira. Balık şeklinde.
Şurada istiridye şeklinde kırmızı bir tabak var. Bu da 25 liraymış.
Oo.
Gerçekten güzel ama.
Aa, bunlar çok güzelmiş. Değişik böyle kavun içi. Şöyle bu takımı biz çok beğendik. Size gösterelim. İkili kahve fincan seti.
İkiliymiş.
Fiyatı da 130 TL'ymiş.
Ama bakın şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten biz bayıldık. Burada da var. Bunların çoğunu size göstermiştik. Şunları göstermediğimiz varsa.
Şunlar var. Bak şunları size gösterelim bir de. Mesela bunlar altılı. 130 TL'ymiş bunlar da. Şöyle renkleri farklı farklı. 6 kişilik. Banyo şeyi var arkadaşlar, seti. 109 liraymış bu da. Her rengi var bunların. Bir de şunlar var camdan. Bir de buna bakalım.
Bu da 90 liraymış.
Bayağı güzel.
Bu da tekli galiba değil mi?
Bunlar da tekli.
Bu 37 liraymış teklisi.
Bir de şuna bakalım. Bu da 50 liraymış bunlar tekli olarak. Böyle güzel bir havlu bulduk arkadaşlar.
50'ye 80. 40 lira.
40 lira. Bunun başka renkleri de var.
Gerçekten güzelmiş. Bak şöyle bir tane buldum. Nasıl bu?
Bak şöyle bir tane daha bulduk.
Bu nasıl? İki tane galiba ama küçük.
Bu ikili.
Hı.
Şöyle.
Şöyle bir tane de sarısı var.
Şöyle.
Fiyatı 45 lira.
Şu ikisi 45 TL.
Bir tane beyaz, bir tane sarı.
Bunların boyutları da böyle küçük biraz.
Arkadaşlar şöyle pike takımları var. Şunlara bir bakalım mı?
Çok güzelmiş bunlar.
Bakın.
Renkleri.
Lila.
Şöyle ölçüleri.
Çift kişilik %100 pamuk. Fiyatına bakalım.
Fiyatı neymiş?
350.
350.
Bir de böyle bir pike takımı var.
Bu da aynı bak böyle. 2'ye 220. Bunun fiyatına bir bakalım.
170 lira, daha ucuz.
Bu daha ucuz. Bak bu da güzelmiş ha.
Bir de böyle bir çeşidi var. Çift kişilik.
Şunu 290. Bunun rengi biraz daha canlı olduğu için.
Şurada da tek kişilikler var. Burada nevresimler var bakın.
Bu da güzelmiş.
Çift kişilik 180 lira. Bir de şöyle çocuk nevresim takımı var.
Çarşafı pembe.
160 liraymış.
Boyutları da burada. Bu da çift kişilikmiş. Şöyle bu da güzel bir ürün.
250 liraymış.
Bayağı bu erkek çocuklarına falan güzel olur.
Herhalde masa örtüsü olması lazım.
60 TL mesela.
45'e 150 santimmiş. Bakın.
Şunu bir gösterelim. Evet. Şöyle kırmızısı var.
Bu yılbaşı temalı.
Evet. Bu da aynı fiyat. Bir kilim var arkadaşlar. Bayağı bir indirime girmiş.
249, 50, 250 lira.
Bayağı güzel, şöyle nostalji gibi rengi falan güzel.
Bunlar var. Bunun fiyatı var mı acaba?
Var var.
Şöyle yeşil kilim.
Bakalım. Bunun fiyatı yok.
Şöyle var bak. Şu da güzelmiş. Bakın fiyatına. Fiyatı yazmıyor ama.
Bakın burada yastıklar var. Bunlara da bakalım.
Şöyle
50'ye 70 santim 90 liraymış.
90 lira. Şöyle şey yumuşak. El yap.
Bu Waikiki'den yastık kullanan var mı? Nasıl oluyor acaba? Rahat mı? Dekorasyon ürünleri var. Çerçeveler falan. Mesela
Mesela bu 60 TL'ymiş bak. Bayağı güzel.
ahşap. Ay şunu alamadım şimdi. Onun üstünde bir sürü şey var. Şunu gösterelim. Bu ikili çerçeve bakın bu şekilde. Bir de arkasında da var. Bunun fiyatı 100 liraymış ikili.
Şunlar.
Bunlar
Bak bunlar kaç tane var burada? 4 tane var.
180 lira.
180 TL.
Evet böyle set.
Set.
Burada bir organizer var ama bunun fiyatı var mı acaba?
Vardır.
Aa bu kaç set mi bu?
Bak şurada var.
Evet set bu.
Set olarak 70 TL.
70 lira. Bakayım bir içinde kaç tane var? Şunlar var. 4 parça.
Bunlar var. 4 parça. Saklama şeyleri. Evet arkadaşlar, umarım beğeniyle izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eğer videolarımızı sürekli izlerseniz bizler de sizler için yeni yeni videolar çekeriz. Hoşça kalın.
Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.